Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda yine de yepyeni bir görüntülerle geldim. Güzeller güzeli, sevilen dizi oyuncumuz olan Türk kadın dizi oyuncusu Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Birce Akalay Özgen Instagram hesabında yepyeni keyifli görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takiple kalın, takipsiz kalmayın.